Süleyman Soylu'dan Sedat Peker'in danışmanı Emre Olur için soysuz açıklaması. Sedat Peker'in basın danışmanı olarak bilinen Emre Olur'un Arnavutluk'ta gözaltına alındığı duyurulmuştu. Tiran'da bekletilen Olur'un, Interpol ekiplerince Arnavutluk başkenti Tiran'dan kalkan tarifeli uçakla bu sabah saat dokuz on beşte İstanbul Havalimanı'na getirildiği öğrenildi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ise konuya ilişkin "Emniyet Teşkilatımızı sıkı takiple bir soysuzu daha ülkemize getirdiği için tebrik ederim" dedi. İstanbul Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Emre Olur'u uçaktan indirdiği sırada Interpol görevlilerinden teslim aldı. Havalimanındaki İstanbul Emniyet Şube Müdürlüğü'ne getirilen Olur, sağlık kontrolünden geçirildi. Emre Olur'un Türkiye'ye getirilmesiyle ilgili İçişleri Bakanlığı'ndan da açıklama yapıldı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün açıklamasını sosyal medya hesabında alıntılayıp, "Emniyet Teşkilatımızı sıkı takiple bir soysuzu daha ülkemize getirdiği için tebrik ederim" dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.